Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fil Suresi dördüncü ayette Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Termihim bihicaratin min siccil. Onlara taşlaşmış çamurdan küçük taşlar atıyorlardı. Bu ayeti kerimenin tek tek manalarına bakalım. Rameye, rama, yermi, errami, termihim bu kökten geliyor. Onlara atıyorlar. Bi hicaretin, taşlarla. Tabi bu termihim Kur'an-ı Kerim'de dokuz defa farklı sigalarla geçiyor. Ve yine bir hicaretin kelimesinin köküne baktığımız zaman hacara, yahcuru, hacran, hacir, mahcur kelimeleri ve hacar kelimesi taş, ahcar ve hicarı da çoğul olarak hacar tek taş, Hacer-i Esved'den aklınıza gelsin siyah taş, ahcar ve hicarı da çoğul olarak geliyor. Küçük kaya parçacıkları, sert olan, dağlardan düşen, dağlardan elde edilen ve bu şekilde yirmi bir kez Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini görüyoruz. Bu min siccil kelimesi ise siccilden, secele fiilin kökü min denden manasında ve dört yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Siccil kelimesi taşlaşmış çamur ve yine cehennemde bir vadinin adı da olarak da geçiyor. Secele, yesculu, seclen, sacil, el, e, mescul gibi manalar. Bu kuşlar onlara taşlaşmış çamurdan meydana gelen küçük küçük taşlar atıyorlardı. Bu kelimesi manasını anlatmak için bunun termihim bihicaretin min siccil, Allah Azze ve Celle'nin gönderilen bu kuş sürüleriyle fil ordusunun üzerine tuğla türü sert taşlar yağdırarak onları nasıl hayvanlar ve haşerat tarafından adeta helak edilmiş bir hale soktuğunu görüyoruz. Termihim bihicaretin min siccil. Bu taşlar hakkında farklı rivayetler var arkadaşlar. Nohuttan küçük, mercimekten daha büyük şeklinde de e, farklı rivayetler var.
Bu taşlar kime isabet ettiyse çiçek hastalığına benzer bir hastalık görüldüğünü ve bulaşıcı hastalık olduğunu, bu kuşlardan tabi gerçek kuş olacağı noktasında da ve farklı şeklinde rivayetler de geçiyor tefsirlerde. Bu kuşlardan maksat Allah Azze ve Celle'nin onlara musallat ettiği mikrop taşıyıcı canlılar da olabilir şeklinde görüşler de vardır. Evet, burada demek ki farklı rivayetleri toparlayacak olursak Allah Azze ve Celle bu mucize ile kendi evini yıkmaya kalkışanlara karşı bu kuşları ve bu kuşların ayaklarında taşıdığı taşlarla onları nasıl helak ettiğini görüyoruz bu ayeti kerimede. Toparlayacak olursak Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termîhim bi hicaretin min siccil. Evet, diğer ayeti kerimede de inşallah onların ne olduğunu, nasıl helak olduğunu son ayeti kerimede de tam manasıyla öğrenmiş olacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.